Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Ti ti tin, tü tü tün, tü tü tün.
Sana hediye akşam vereceğim.
Aa! Yaratıkları öldürdükçe kızların memeleri büyüyor. Oha! Bakın tam şurada yazan cümleyi söylüyorum. Hinata'nın göğüs seviyesi L kapa yükseldi. Bu nasıl bir oyun abi artık?
Ya bir şey diyeyim mi? Bu Japonların sevişmesi lazım. Net, acilen bütün Japonların sevişmesi lazım.
Sana hediye akşam vereceğim.
Aa, what the fuck? What the fuck? Ama bu nasıl olur? Ben böyle bir mod yüklemedim. Aa! Lan nasıl? Nasıl? Yahu yüklediğim modları siz gördünüz arkadaşlar. Experience ayarlama falan gibi modlar ha. Bu nasıl lan? Bu ne oğlum? <laughs> Neyse kardeşim, çocuk mocuk itlik eden belasını bulur. Gel bakalım buraya. Oğlum bir de bundan dayak yiyeceğiz muhtemelen biz. Benim kalkanım nerede lan? Oğlum kalkan nerede? Lan! Lan çocuk vuruyor. Çocuğa da vuramıyorum. Git lan. La git. Vuramıyorum da küçükmüş. <laughs> Lan senin belanı versin. Yürü git. Yürü git lan. Lan yürü. Lan git. Lan yürü git. Kalkanım nerede çocuk? Allah cezanı versin. Aa işte böyle geberirsin. Böyle geberirsin işte.
Sana hediye akşam vereceğim.
Amirim kod taşlayıcılarda yangın çıkmış. Ekip gönderiyoruz. Burası neresi lan? Beşiktaş mı burası? Aa Beşiktaş tabii. Ha İnönü Stadyumunda yangın çıkmış. Kupamızı verin diye bağırıyorlarmış. <laughs> Gidin üstlerine su sıkın da dağılsınlar. <laughs>
Sana hediye akşam vereceğim.
Gitti mi berber harbiden?
Evet. Yok abi niye gideceğim berbere?
Evet. Dirseğimizi seviyoruz canım. Niye gidelim berbere?
Abi. <laughs>
<laughs>
Yani bunun direkt aklına gelmesi beni çok şaşırtıyor Tancan ya. Nasıl bir çocukluğun geçti diye düşünüyorum bazen, yalan olmaz. <laughs> Nereden geldi bu hemen aklına?
Sana hediye akşam vereceğim.
Atlar mı gitti bizim? Aa, yük atlarımız gitmiş. Öteki şehirde bizi dövünce atlarımızı mı aldılar acaba? Hatırları mı yedik ya da açlıktan? Ne oldu? Atları çaldılar reis. Herifler bizi dövüp sadece atları mı almışlar abi? Benim elimdeki ciritin tanesi 50 bindi. Hey Allah'ım, at çalana da rastladık ya. At niye çalarsın abi? Yani üzerimdeki her şey daha pahalıydı attan. Herifler bize bela olmak için at çalmışlar ya. Niye atı çaldınız? Piçlik olsun diye çaldık. <laughs> Peki abi, okey. Oğlum adamın cüzdanını alsak ya. Abi at hırsızıyız biz, alamayız. Oğlum alırız lan, adamın cüzdanı para dolu. Abi at hırsızıyız ya. At hırsızıyız abi. <laughs>
Sana hediye akşam vereceğim.
Ya insanın aklına ister istemez bir mizah geliyor. Söylesem bir türlü, söylemesem bir türlü. Ama söyleyeceğim, söylüyorum. Vampirler kazık çakılarak öldürüyor ya. Yani bu da böyle Karan'ı gaza getirip getirip bırakıyor. Allah muhafaza. Karan kazığı bir çakacak. Kız ölecek diye bir gerginlik var bende ama. Neyse.
Sana hediye akşam vereceğim.
Ha, terk edilmiş araba. Acil bir şeydir. Alo.
112, what's your emergency?
Ha, söyle.
Hello. I do have an emergency.
Ne? Neredesin?
Where are you, sir?
Sanayi Mahallesi. Ne oldu canım? Söyle.
An accident.
Ah oğlum, orada fuhuş yapıyordunuz değil mi siz? Ben size söylüyorum.
What kind of an accident?
Ne oldu bacım? Ay abicim.
Light bulb.
Belki de bacım.
Me and my partner, we played with a light bulb.
Popona mı? Abi ya yapma be.
We experimented.
Tamam, ben çok büyük bir ambulans gönderiyorum size şu anda.
Hello? Operator?
Gönderiyorum abi, gönderiyorum.
Okay, I'm sending an ambulance.
Ah be kardeşim be.
Case resolved.
One guy one cup olmuş orası be.
Ready for action.
Ah be kardeşim be. Ne yaptın ya?
Standing by. Case resolved.
Hayır bir de Türkiye burası. Yani ampul iyice yanlış yani.
Reporting. Roger. Reporting. Sana hediye akşam vereceğim.
Giderdim 1,5 milyon lira param var mesela, tamam mı? Köyün muhtarına derdim ki muhtar benim 1,5 milyon lira param var. Al şu 10.000 altını bana 10 tane bakire getir derdim mesela.
Allah!
Orta çağda böyle olmuyor mu işler?
Hayır.
Nasıl?
Muhtarlar pezevenk değildir, çok affedersin.
Tamam. Vardır ama köyde bir sürü bakir kızı olan birisi herhalde.
Sen niye apır sapır konuşuyorsun bakir kız makir?
Orta çağ değil mi kardeşim? Bakire kadın arıyoruz. Orta çağ böyle bir şey değil mi?
Sungur, benim ağzımı bozduracaksın bak şu an. İnsan içinde ağzımı bozduracaksın ha.
Sana hediye akşam vereceğim.
Ya bunlar panik yapmasın kardeşim. Bu işler çözülür. Sen Disney'sin ya. Patlatırsın bir Avengers 3. Verirsin şeyin eline de.
Değil mi?
Neyin eline? Tony Stark'ı oynayan adam Robert Downey Jr.'ın eline sıkıştırırsın bir 5 milyon.
Aa, tabii canım.
10 milyon neyse.
O
Ben de gider izlerim çünkü. O olunca ben de izliyorum.
tabii canım, benim de elime verseler ben de izlerim. Yani kaliteli olur muhtemelen. <laughs>
Önceden yanımda oturduğun için bunları kaçırıyordum. Tamam mı? Şimdi direkt bana kulaklıkla bağlasın ya, bu şakalarını kaçırmıyorum.
Sana hediye akşam vereceğim.
Oo, kral da ninjaymış ha. İyisin kral. Aa, güzel mantık ha. Dur ben de sıkışayım oraya. Aa Tugay ya. Oğlum bir şey söyleyeyim mi kardeşim, çok özür dilerim. Yani böyle mouse'u kaydırıyordum ya dönmek için. Sen mouse'u kaydırırken mouse'un birinci tuşu klavyeye değmek suretiyle ilk kez bir headshot aldım ben de bu oyunda. Öldü adam. Görüyor musun? Keşke X'e bassaydım. İşte gun safety. Bakın buradan hepinizin alacağı bir ders var. Dolu silahla oynamayın. Tugay. Vallahi özür dilerim ya. Neler geldi başımıza ya. Vay arkadaş be.
Sana hediye akşam vereceğim.
Neyse o Regia'ya yürüdük yürüdük.
Thank you chat.
Regia bize varmadı bir türlü. Kraliçe 46 yaşında. Diyoruz bu saatten sonra sen bir şeyin de olmaz. Gel işte çözelim bu işi. Yok vermedi. Dedik kızını ver bari o zaman. Kızını da vermedi.
Sen varmıyorsan bari kızını ver dedin.
Evet.
Püh!
Sonra gittik kızına. <laughs> Dedik ki <laughs> kızı diyor ki ben sizi tanımıyorum beyefendi, nereden tanıyacağım diyor. Anana sor, anan <laughs> tanır beni diyor. <laughs> Konuştum konuştum. Yok o da vermedi.
Oh!
Asabım bozuldu.
<laughs> Manyak ya.
Bir sürü de param var. Diyorum bak diyorum kızım bir milyon param var, seni yaşatırım falan diyorum. Yok diyor, anneme sor diyor. Lan diyorum annen zaten istemiyor diyorum.
<laughs> Peki niye sen tutturdun o kadar kızı alayım diye?
Ya ikisi de güzel. Güzel kadın yok ki, herkesin ağzı yamuk.
Güzel diye mi almaya çalışıyordun? Bu kadar mı?
Ortaçağ abi ne yapabilirsin? <laughs>
Hayır, oyunda sana bir faydası olacak mıydı yani?
Ya kaleye koyuyorsun, kaleyi çekip çeviriyor işte. Ne kadın ne yapar?
Bunun dayağı gelmiş ha.
Sana hediye akşam vereceğim.
Şimdi küçük bir takım denemeler. İyi miyiz? Değilmişiz. Siz nasıl bir köpeksiniz ya? Oha. Hayırdır abi? Hanımefendi ufak ufak ölebilir miyiz?
Sana hediye akşam vereceğim.
Avrupa'nın pek çok soylu ailesinin kökü 8. 9. yüzyıldaki Barbar ve Macar akınlarına dayanır. Ne haber?
Biz bir evlenemedik.
Barbar... Öyle birini bulaydın.
Bulamadım.
Gerçek hayattan mı bahsediyorsun, oyundan mı bahsediyorsun?
Oyundan bahsediyorum. <laughs>
Yiyeceğim yumruğu yüzüne.
Oyundan bahsediyorum be. Gerçek hayatta asili ne yapayım?
Neyse bu konuları karıştırma, benim sinirimi bozdun bak şu an.
Tamam. <laughs> Gerçek hayat mı diyor?
Ben ne bileyim neden bahsettiğim belli olmuyor senin.
Sana hediye akşam vereceğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben demircilik yaparken bazen bedenime oklar, ciritler falan saplanıyor. Nasıl? Ya öyle işte, sormayın. Ben hardal, demircide çırağım. Bazen demircilik yaparken aniden göğsüme cirit giriyor böyle boydan boya. Bunları iyileştirecek birisine ihtiyacım var. Acaba siz cirit tedavisinde iyi misiniz? Yani elimden geleni yaparım. Al bakalım 324 altın sana o zaman.
Güzel.
Sana hediye akşam vereceğim.
Sevciğim, seç istediğin oyuncağı sana ayıyım dedi. Ay bu çocuğu yerim ben. Tamam o zaman sen seç bana oyuncak dedim. O da sevinçle beni oraya buraya sürüklüyordu. Bana büyük bir tüylü ayıyı gösterdi. Çok güzel oyuncaktı. Onu ayım mı ben şena dedi. Tamam dedim. Korumaya onu gösterip ayıyı ayıyız dedi. Koruma hemen ayıyı aldı ve kasaya gitti. <laughs> Yes ya. Tamam. Kasaya gitmiş. Muazzam şeyler oluyor şu anda ya.
Sana hediye akşam vereceğim.
Oğlum burada süper insan var bir tane. Ethan Watson. Sürücülük 94, teknik beceri 99. Bu süper insanı alıyorum ben işe ha. Gel bakalım Ethan Watson. Bu adam dünyayı uzaylı istilasından kurtarır ha. Öyle tipler var ya bunlarda. Şey tarzı. Lanet olsun dostum. Dünyayı uzaylılar istila ediyor ama onu durdurmak için hortumu çok iyi kullanabilen birisine lazım. Ne? Hortum mu? Ethan Waters. Falan neyse okey.
Sana hediye akşam vereceğim.
Arkadaşlar benim kanalımı daha sık takip edin ya. Ne numaralar dönüyor, ne numaralar dönüyor.